Merhaba arkadaşlar, bugün Granny oynayacağız. Extreme denemesi yapacağım ama bug yapmayacağım. Önceki videomda bug yapmıştım. O yüzden olmamıştı. Hadi başlayalım. Extreme. Yüksek yapak kaliteyi. Sonra başlayalım. Umarım güzel geçer video. Sesi biraz açayım. Şimdi çok bir dakika. Çok seri oynamam lazım. Şu bayağı zor olacak. Hadi başla. Neyse hadi başladık, bakalım ne olacak. Tamam, böyle kendimizi bir evde buluyoruz. Ve bu evden kaçmalıyız. İlginç. <laughs> Neyse hadi şuna bir dakika. Ama ne ses çıktı. Ses çıktı. Birazdan gelecek. Hayvan oğlu hayvan. Şu anlık şuradaki odada. Geliyor. Kapıyı açtı. Şu aralarda bir yerlerde. Gördü. Uy amına koyayım. Oğlum seni bilmiyor muyuz lan? O bayağı hızlı. Yakalasana bebek. <laughs> Uy bak. Bir anda öldürdü. Uy. Ulan sen beni öldüremezsin lan. Ben seni öldürürüm. Git lan. Git. Pezevenk. Sen o boyuna posuna var ya. Pezevenk gitse kurtulacağız. Kitapsızın evladı ya. Kimse oraya git.
Koş koş. Ananı hayır. Ne oldu? Ya hayır ya. Bir anda benim adam başka yere gitti ya. Oo, biz böyle gidersek oyunu bitiremeyiz. Bak ben şimdi sensitivity bir şey yapayım. Aşağı sesi. Olmuyor oğlum, çok zor. Ne oldu lan? Bizim telefon lan. Telefon. Telefon dondu. Lan. Ana. Arkadaşlar. Görüntüm don. Bir dakika şu sensitivity şöyle yapak güzel. Şimdi sen git oraya. Köpek gibi koşacağına ne diye şey geliyorsun ya. Üf. Senin o elini var ya. Git lan pezevenk. Anlamıyor ki ya. Git. Kitapsızın evladı. Ananı. Huy. Bayağı bir ucuz kurtuldum. Ya bak döşeme sesi çıkartıyor ya da cat cut ediyor ya. Valla sizin ekstremden yanımıza kadar geldik. Şimdi o köpek gibi buraya gelecek. Acaba nerede bu ya? Kitapsızın evladı. Bu nitelik. Bu da silah parçası çıktı. Şu an bir işimiz yok. Aşak. Köpek gibi koşacak şimdi gelecek.
Oğlum şu ayıya bak ya. Ne tediymiş bu da ya. Lan. Kitapsız. Ne bekliyorsun oğlum? Arkadaşlar sağlık kitapsızın evladı gitti. Şimdi benim direkt aşağı gitmem lazım. Lan ne oldu oğlum? Bekle lan bekle. Mobizen yanıt vermiyor diyor. Lan. Oğlum bu oyun ikide bir donup duruyor. Ananı. Gördü gördü. Gördü. Hayır aç aç aç. Oha. Kapıyı açıyor mu? Ya vallahi ben baştan şimdi böyle oyunu ah. 2 dakika. Ulan bak oyun ikide bir donup duruyor var ya. Önceki videomda ne kadar rahat rahat oynuyordum ya. Oo. Biz kadar gitmeye çalışacağım. Tamam. Şimdi biz buraya kırdık. Şimdi bu köpek gibi gelecek buraya. Ananı. Görmedin. Görmedin değil mi? Yok görmemiş. Oğlum bu araba gibi geliyor. Bizi de buradan görmezsin sen var ya. Kafasına bak. Tamam şimdi biz şuradan gidelim. Bir bakayım tuvalette eşya var. Ananı. Hayır hayır. Aha. Hem kapana yakalandım. Hem de öldüm. Ya vallahi bir dakika orası şimdi. Şey değil mi? Beton değil mi? Betonda nasıl döşeme ses çıkıyor? Ya dördüncü güne geldik ya. Ay kitapsız ya. Oğlum bu sefer bug yapacağım ya. Kendin ettin bana ne gel. Gel şimdi sen. Gel kitapsız gel. Bas bas bas. Ne oldu lan? He böyle köpek gibi koşuyordun. Şimdi iyi oldu mu lan? Hem kitapsız ya. Şurada bakayım eşya var mı? Abi kapana bak ya. Sadece eşya yok burada.
Neyse neyse onu bakta bıraktık, o yüzden rahatız. Benzin çıktı. Acaba şöyle bir şey deneyeceğim. Bakayım olacak mı? Eğer olursa güzel olacak. Şimdi ben silah parçalarını bir toplayayım. Alsam bunu kitapsız. Ne oldu lan? Bak vallahi oyun yine donup duruyor ya. Al lan. Yakalama müziği gitti. Tamam şimdi bir silah parçalarını toplayak. Bu da yok. Bu da kesin vardı. Evet. Şimdi bunu alacağım. Atacağım. Tamam mı? Sonra Teddy'nin olduğu yere gideceğim. Şunu alacağım. Tamam. Şimdi son bir parça kaldı. Belki o da kanalizasyonda olabilir. Oyunda ses gitmiş. Uf, at lan şunu. Şimdi biz kitabı bulak. Dur, kitap aşağılarda olabilir. O ayak kırma sesi gitmiş. Kitap kesin buradadır. Bekle, ne oluyor lan? Yok, kitap bu da değil. Biz ona kitapsız diyoruz da veya kitabı. Kitap al. Tamam şimdi gidek. Bak döşeme ses çıkartıyor, boşuna çıkartıyor. Aç lan. Şimdi ben şu taktiği yapacağım. Hayır olmadı, bekle. Bu yere düş. Oğlum sen ne kadar boş bir kadın. İçi dışı. Şimdi bak bu nasıl ayaklanıyor göstereyim size. Bak şimdi buradan döneceksiniz, buraya yine geleceksiniz, o zaman ayaklanacak. Aç şurayı. Nasıl ses çıkartıyor? Bakın sesi.
Abi sese bak. Baya kötü. Ne oluyor lan? Ya bak senin var ya ben bak. Yine oyunu dondurdu ya. Oğlum. Oyun hep donup gidecek ya. Biz oyunu böyle dondura dondura. Açıl lan. Sen ver anahtarı. Ha, ne oldu lan? Sandalye düştü. Sandalye nasıl düşüyor oğlum? Çok rahat olamadım. Hadi. Ver bakalım anahtarı. Sen ne zaman vereceksin anahtarı? Ver. Bir de ağzındaki anahtarı alıyoruz ya. Bizim adam her poka karıştı zaten. Bak ayak kırılma sesi çıkmıyor. Ben oyunu bozdum sansam. Sadece hoşuma sesi. Bak çak çıktığı için umurumuzda değil. Suya atladık düştük. Dur bir dakika. Ulan sana silah parçası buradaymış. Ben niye o kadar saatleştim? Bu da kesin silah anahtarı verecek. Yo ben. Kapat şurayı. Ay size bir söyleyeyim mi? Hani biz ses çıkarttığımızda buraya geliyoruz ya. Ben Granny'yi şöyle kapattım. O kadar ses çıkarttım, kapıyı resmen kırmadı. Geldi ilk önce o bak şuradaydı. Geldi ilk önce bunu böyle açtı. Sonra kapıyı açtı. Valla buraya da kapan koydu. Valla çok köpek. Namussuz. Şu silahı da alak. Silah parçası yani. Şöyle düşürek. Daha Granny gelmiyor ki. Koy şunu. Sonra Granny'i öldürmeye çalışacağım. Bakayım ölecek mi? Ver şu son silah parçasını. Etraf baya karanlık. Al şunu. Tak şunu. Gel bakalım. Ya oyun ikide bir kasıyor ya valla. Sensitivity biraz düşüreceğim. Tam böyle daha güzel. Bakalım gel buraya. Kitapsız.
Ne oldu lan? Seni var ya. La var ya başladım şimdi ya. Oğlum şunun tipine bak lan. Granny'nin tipine bak. Oyun donma. Aç lan. Ol. Senin var ya ben senin. Lan. Bizim adam geri zekalı. Bir şey soracağım. Benzin nerede? Biz benzini patlattık. Benzin yok. Motora ateş etsek. Yok, bir şey olmadı. Oyundaki sesler gitmiş. Bir dakika, silah buraya koyup sonra Granny gelse ona vursam nasıl olur? Oğlum bu ne oğlum? Oyun çok şey. Şimdi at şunu şuraya. Şimdi biz sanırsam 4. gündeyiz. Tamam. Şimdi kendimi öldüreceğim. Şöyle bir bug yapmışlardı. Bekle. Ne? Oha, ölmedim. Ölmedim. Sadece ayağım kırıldı. Bug yaptım. <laughs> He. Siz bence bu bug'ı deneyin. Granny'den kaçarken böyle bug denerseniz kurtulabilirsiniz. Valla ben yaptığım bug işe yaradı ama ben ölmek istiyorum. Şimdi baya kötü öldük. Bakayım kaçıncı gündeyiz? Umarım 5. gündeyizdir. Senin bir ya, oo. Kapat lan, git sen. Reklam veriyor ya boş boş. Kapat lan şunu da. Tam 5. gündeyiz. Gel bakalım kitapsız gel, seni var ya. Ben seni var ya kafadan vuracağım, gel. Tam silah bu da güzel. Bir şey soracağım. Granny az önce kendi kendine öldü mü? Ulan ben bu oyunu bozmuşum ya valla.
Şimdi ben Granny'i burada bekliyorum. Onu kafadan şöyle bam diye vuracağım. Senin var ya. Ya oğlum oyunu bozmuşum. Ya yapma oğlum ya. Gel lan kitapsız. Geliyor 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 geliyor. Bom! İşte ananı böyle uçurdum lan. Bebek ne oldu lan? Ağlıyor mu lan? He? Kitapsız. Aa böyle götten yersin işte. Ama sen. Şimdi şöyle bir şey varmış. Ayağımız kırılıyormuş. Bir dakika. Şunu şöyle getir. Sonra. Bir dakika. Ne oluyor lan? Aa. Ne? Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten oyunu bozmuşum. Benim adam kendi kendine ölüyor ya. Oyunun sesi değişmiş. Vay ya, gerçekten oyunun sesi değişmiş. Ya ananın bacının ya. Şu videoyu durdur. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Yani ben oyunu gerçekten bozmuşum, bug'a sokmuşum. Umarım oyunun yapımcısı beni şikayet etmez. Neyse video bu kadardı. Hadi bay bay.